Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkada da gördüğünüz gibi fındık bahçesindeyim. Hava bugün birazcık serin. Şu an etrafta birazcık sis var. Hafiften de yağmur atıştırıyor. Şöyle arka tarafında fındıkları da görüyorsunuz. Az sonra fındıkların durumunu da size göstereceğim. Etrafı da biraz göstereceğim. Şöyle bizim evin hemen yan tarafı. Bizim fındık bahçemiz burası. Otlarını henüz biçmedik. Bu sene zaten otlar pek büyümedi. Otlar çok küçük kaldı. Toplamaya yakın, fındıkların olmasına yakın. Bir seferde biçip daha sonra fındıkları toplayacağız. Geçen sene iki sefer biçmiştik. Bu sene bir sefer biçeceğiz. Bir sefer biçmeye bile doğru düzgün ot yok bakın. Bu sene hava kurak gittiği için doğru düzgün ot olmadı. Fındıkların durumunu göstereyim size arkadaşlar. Fındıkların durumu şöyle. Bayağı yetiştiler. Bir tane kırıp içine bakalım. Tekli bulayım ki şöyle. Şunu mesela alalım. Şu an ne durumda fındıklar? Bir ay bile belki sürmez. Fındıkların içi de artık yavaş yavaş olmaya başlamış. Küçücük içleri var. Şu an şu şekildeler. Şöyle kıralım. İçi de şöyle arkadaşlar bakın. Açabilirsem. Heh, şimdi açıldı. Şu kadar içi var. Şöyle küçücük içi var. Bu tamamen dolduracak tabii şu kabuğun içini. Daha büyüyecek bu. Şu an şu kadar olmuşlar. Şu an Haziran'ın yirmisindeyiz. yirmi biri bugün. yirmi birindeyiz. Temmuz'un sonuna doğru muhtemelen toplanacak. Ağustos'un ortasında topluyorduk. Son iki üç senedir. Bu sene havalar kurak gittiği için erken olacak gibi fındıklar. Muhtemelen Ağustos gelmeden toplanmaya başlanacak gibi. Bir de bizim buralar da yüksek. Yüksek olduğu için daha geç oluyor. Alçaktaki, alçak kesimdeki fındıklar daha da erken olacaktır.
Hava bugün böyle arkadaşlar. Akşam üzeri sis geldi. Öğleden önce hava kapalıydı ama sis falan yoktu. Hafiften böyle arada yağmur da atıştırıyor ama öyle sanki yağacak gibi de bir hava görünmüyor. Bugün yağmurlu gösteriyordu. Bugünden sonra yine açık. Muhtemelen bugün de böyle geçecek gibi. Bunlar pırasa arkadaşlar. Geçen gün bunların çekimini yapmıştım, bayağı bir kötü görünüyorlardı. Şimdi bakın dirildiler. Bunları da annem dikmiş. Bunları biraz geç dikti ki diğer fasulyeler bittikten sonra bunlar oluyor. Şuraya kadar da çapalamış. Şurada iki üç sıra kalmış. Küçücük bir yer burası zaten. Diğerleri bittikten sonra bunlar geç oluyorlar. Bunların yeşil fasulyesini yiyoruz. Şurada kendiliğinden olan domatesler var. Şunlar. Bunlar çok güzel oluyor. Küçücük oluyorlar. Çeri domates gibi. Kendiliğinden bunlar burada yetişiyor, çıkıyor. Şunlar da aynı bakın. Bunlar da kendiliğinden oluşmuş burada. Geçen sene burada domates bahçesi vardı. Onlardan kalan domates çekirdeklerinden oluşmuş bunlar. Bunların domatesi güzel oluyor. Küçük oluyor ama çok güzel oluyor. Şimdi geldik geçen gün çapaladığım mısırlara. Bakın gayet güzel oldu mısırlar. Geçen gün bunları çapasını yapıyordum. Videosunu çekmiştim. İki hafta kadar anca oldu bunları çapalayalı. Çok güzel olmuşlar. Fasulyelere bakın. Şu kabak. Fasulyeler de çiçekte. Çok yakında bunlar da fasulye verir. Yeşil fasulye verir. Şöyle. Mısırlar da bayağı büyümüş. Daha kaç gün önce, on gün önce belki on on beş gün önce küçücüktüler bunlar. Çapasını yapıyordum. Videosu da var hatta kanalımızda. Bayağı büyümüşler, güzel olmuşlar.
Şuradaki sopa dikilmiş olan fasulyelerin cinsi farklı. Onlar sopaya doğru sarıyor, iplik atıyor. Bunlar ipliksiz. Bunlar iplik vermiyor. Bu taraflara o yüzden sopa dikilmedi. Dikmedik. Fasulyelere bakıyorum acaba böcek var mı diye ama böcek de göremedim. Yok galiba. Olmasın zaten. Olursa ilaçlayacağım. İlacımız var. Şu ana kadar göremedim. Bunların ipliği olmuyor. Bunlar bu şekilde cinsi. kırk günlük fasulye diyorlar burada. Bilmiyorum gerçek ismine. Bunlar erken oluyor. Hem de iplik vermiyor. Şunlar gibi iplikli de değil bu fasulyeler. Bakın bunlar. Bunların cinsi farklı. Bunların ipliği var böyle. Sopaya doğru sarıyorlar. Ta tepesine çıkmış bakın. Sopanın. Kısa gerçi bu sopa da. Hemence tepesine kadar ulaşmış. Sarmış bakın hepsi bunların. Sopalara sarmışlar. Böcek falan göremedim. Güzel. Henüz böceklenmemişler demek ki. Böcekleniyor bunlar bazen çünkü. İçinde lahana da var. Kabak var. Bazen şöyle patates var. O patatesler geçen seneden kalma. Daha önceden buraya patates ekmişiz. Bu sene biz buraya patates dikmedik de onlar kendiliğinden çıkmışlar. Çapa yaparken de ben çapaladım onları, koparmadım. Çapalaması zor oluyor. Bu şekilde içinde çok fazla şey olunca ama çapaladıktan sonra da iyi oluyor, güzel oluyor. Her şey var burada bakın. Yukarı tarafı patates, patatesler biraz çöktü. İnşallah dipleri güzel olur. Ağaçları çöktü. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.